Herkese selam, ben Duman. Bugün sizlerle birlikte süpermarket kurmaya devam ediyoruz. Bugün yapabilirsek süpermarketimizi çok daha büyük yapmaya çalışacağız ve bayağı bir gelişmeye çalışacağız. O zaman isterseniz hızlıca başlayalım. En son bildiğiniz üzere buraya buzdolabı almıştık. Eğer ilk videoyu izlemediyseniz ilk videoyu izlemenizi öneririm. Bugün amaçlarımdan birisi açıkçası kredi çekmek olacak. Ve bu krediyle birlikte kendimizi bayağı bir geliştirmeye çalışacağız. Ama bundan önce ilk yapmamız gereken şey bayağı bir para ve level kasmak. O yüzden hızlıca buradan abi kasaya geçelim ve birazcık para kazanalım. Bakalım ne kadar uzun sürecek. Şişe su benim için çok mu pahalı? Ne kadar ki ya? 3,5 dolar ablacım ya, sen de vallahi. <laughs> Harbiden almadı gitti ya. Aa, neyse sıkıntı yok. Şimdi bayağı bir eksik şeyimiz var bu arada. Şimdi fark ettim, ben bunları bir yeniden stoklayayım. Şu an şeker yok, bir şey yok. Bu ne abi? Hiçbir şey kalmamış vallahi. Hemen şunları yazalım. Ben de o sırada bir sipariş geçeyim ama vallahi neler yok, dur bakalım şimdi. <laughs> Şimdi unumuz yok, tamam mı? Makarnamız yoktu. Toz şekerimiz yoktu. Ve diğer her şeyi sarsam var ya, tamam bunlar yeterli. Bunları alalım yeter abi şimdilik. Hemen şöyle gidelim, koş koş koş. Bu ne be? Ben bu kadar şey aldım mı? Nasıl ya? <laughs> Neyse. <laughs> Koy abi, koy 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 koy. Abim dur geldim, özür dilerim abim. Hop tamamdır abim, geçtim. Ne istiyorsun? 1,5 dolar zınk zınk. Görüşürüz abim, eyvallah, kesene bereket. Sen ne istiyorsun abim? 2 tane ekmek aldım, eve gidiyor, tamamdır. Abi o kadar çok kargo almadım gibi ama neyse ben bunları hızlıca bir dizeyim. He, 2 tane şeker almışız. Neyse sıkıntı yok. Zaten her türlü satacağımız için bir şey olmaz inşallah. <laughs> Batmadığımız sürece sıkıntı yok abi. Şaka maka niyeyse her şeyden ikişer tane almışım. Nedenini bilmiyorum. Çok sorgulamayın. <laughs> Hop hemen geldim ablam. Eyvallah. Hemen şöyle karttan çekelim. Hop tamamdır. Abim sen ne aldın? 2. Oo güzel güzel güzel. Hemen şöyle 21 dolar güzel, tamamdır. O bu ne be, sürekli birileri geliyor arkadaş. Aa, 2 yumurta güzel. Bunun fiyatı ne kadarmış? 10 dolar. Bu niye ucuz ya? Biz buna fiyat vermedik mi yoksa? Dur bakayım. <laughs> Abi sürekli birileri geldi, şu an bakamıyorum bile. Kalkamadım. Heh tamam. Yumurta niye bu kadar ucuz diyecektim? Yo pahalıymış da aslında. Allah Allah. Ucuz geldi niyeyse bana. Şöyle kahvemiz yokmuş. O yüzden bir kahve almak istiyorum. Onun dışında herhangi bir eksimiz kalmamış. Hemen şöyle müşterimizi yollayalım, tamamdır. Bak ne alacak acaba? 2 makarna aldı. İyi iyi. Yani çok büyük bir alışveriş değil ama sıkıntı yok. Hemen şöyle verelim, tamamdır. Şimdi bir de kahvemizi koymamız lazım. Şu an 5 level olmuşuz bu arada. 6 level olmaya çalışacağım. Amacım 6 level olmak. Çünkü 6 level olduğum zaman yeni eşyalar açılacak. Hemen onları da göstereyim. Gibi buradan fıstık ezmesi, un, zeytinyağı vesaire baya baya bir şey çıkıyor ama galiba bunlar farklı markalar mı ya? Çünkü zaten bunlar bizde vardı ama bilmiyorum. Dur bakalım. Yapacağımız zaman öğreniriz. Tamamdır güzel. Şu an bayağı gördüğüm bir müşteriler akıyor. Hemen şu ışığımızı da açalım. Şu kartoncu martoncu geçmiyor mu ya? Ben bunları aldım ama yani. <laughs> Burada biriktiriyorum abi ben sadece. Bakalım ne olacak. Şöyle birazcık fiyatlarda değişiklik yapacağım bazı şeyler için. Tamamdır güzel. Şimdi devam edebiliriz abi. Hadi bakayım. Bu arada bu sefer pahalı bulunan ürünler gördü 10 yazdı yani. Gerçekten neredeyse yarısından pahalı bulunmuş. O yüzden bir fiyatları sanırsam indirime gitmemiz gerekiyor gibi duruyor. Çünkü yarısı kaçmış, ben anlamadım ki bu ne abi. <laughs> Bakın bazı şeylerin fiyatları değişti. Yağ, toz şeker arttı. Peynir ise düşmüş. Peynir o zaman artık abi 4 yapalım. Toz şeker niye bu kadar çok artıyor ya? Daha da arttı abi. Al daha ne yapayım? Bir de birazcık yağ arttırmamız lazım. Şöyle bir de gözden geçirmek istiyorum ama yani abi çok da pahalı değil ki. Hadi bunu ne yapayım yani? 3,5 yapayım al. Öyle aşırı aşırı da pahalı bir fiyata satmıyoruz ama nedense çok fazla pahalı mesajı gelmeye başladı. Sebebini bilmiyorum. Hemen şu ekmek stoğumuzu yenileyelim. Tamamdır güzel.
Ve son müşterimizi de bugün ağırlıyoruz ve bence bayağı iyi bir para kazandık. Yine göre bu maalesef pahalı bulunan ürünler oldu. Fakat 530 dolar kazandık. Oldukça güzel. Artık bundan sonra bu arada fiyatları şu şekilde yapacağım. Mesela piyasa fiyatı 2,80 ya. Ben buradaki fiyatın en fazla %10'u kadar daha fazla fiyat koyacağım. Çünkü maalesef almadığı zaman çok daha fazla zarara gidiyoruz. Bir mantığı olmuyor. Mesela yani benim mantığıma göre artık bunu anca mesela 3 liraya koyacağım. Bu mesela 4,5 olacak. Yani böyle koyduğum zaman bilmiyorum. Bence daha mantıklı olacak. Yoksa satın almak zaman daha çok zarar ediyorum yani. En azından satılsın ama ucuza satılsın. Yine bu arada bayağı bir şeyimiz bitti. Şimdi ben onların hemen bir siparişini geçeyim. Ve tamamdır, toplam 146 dolarlık bir sipariş verdik. Güzel. Hemen bu arada dükkanımızı açalım. Gördüğünüz şu an zaten 6 level olduk. Şimdi o zaman yeni eşyalar almaya başlayabiliriz yavaştan aslında. Hem de bayağı da paramız olduğu için krediyle birlikte artık bayağı bayağı bir şey yapacağız büyük ihtimalle. Hadi bakalım abi. Hemen şunları bir yerleştirelim ilk önce. Ve gereken fiyat değişikliklerini yapıp hemen geliyorum abi. Gördüğünüz zaten bu arada artık bayağı fazla ürün alıyorlar. Az önce mesela 7 tane ürün alan mı ne gelmişti neredeyse. O yüzden bu fiyat değişikliği bizim için çok daha iyi olacak. Aslında bence bir dükkanı kapatabiliriz dükkanı düzenlerken. Çünkü sürekli müşteri geliyor. Bunları kaçırmak da istemiyorum ama yani bilemedim ya, kapatsam mı? Neyse dur şu ablamızı götürelim. Abi bu ne? Her şeyi almış ablam be. 1 dolar para üstü, tamamdır, güzel. Şimdi hemen bir dükkanımızın seviyesini artıralım artık ve yeni ürünlerimize bakalım. Bakalım neler gelecek artık, hemen yönetime giriyoruz ve ürün lisansı, fıstık ezmesi, un, zeytinyağı, spagetti makarna, basmati pirinci ve tuz. Bunlar büyük ihtimalle farklı farklı markalar olduğu için daha da pahalıya satabileceğiz ve anında aldım. Şimdi tamamdır. Göbek bu arada faturalarımız da var. Ya bunlar aslında ödesek iyi olabilir. Çünkü mesela bunun son tarihi bugünmüş ama yani şu an parada sıkıntı, bilmiyorum. Dur hemen şunları bir yapalım abi. Geçelim de bir tane şey almışsın abi ya, ayıp değil mi? Çabuk abi çabuk. Ha, güzel abim be, her şeyimi almış, güzel. 50 dolar baksana mis. Ben buradaki çöpleri bir ara temizlemem lazım ama <laughs> üşeniyorum ya. Şimdi toptancıya baktığım zaman yeni ürünümüz raflarda koyuluyormuş sanırsam. Aynen, çok iyi abi. Her şeyi raflara sığdırabiliyoruz. Zeytinyağı, maytinyağı bayağı iyi abi. Ama bunları toplamamız bile güzel güzel güzel. Tamam, çok iyi şeyler yapacağız abi. Şu an akşam olmasını bekliyorum. Böylece hiç müşteri gelmeyecekken ayarlamaları yapabileceğiz. Hatta şöyle yapalım, sizlerle birlikte ilk önce bir kredimizi çekelim. Sanırsam şimdi 10 gün içinde ödemem gereken ve 825 olarak ödeyeceğim bir kredi alacağım. Hadi bakayım, çektim abi. Tamamdır. Ve şu an artık 1000 paramız oldu, çok iyi. Ama abi bu ne ya? Buralar dolmaya başladı. Vallahi artık bakkaldan çıktık yavaştan. Göre sürekli artık müşterimiz geliyor. Bir yandan iyi ama maalesef yetişemiyorum abi. Bizim acilen kasiyer almamız lazım ya. Bak mesela basmati pirinci diyor. Basmati pirinci ne ya? Sen ananın karnından basmati pirinciyle mi doğdun kardeşim? Allah Allah. Bazati makarna. <laughs> Ya mesela bak bu makarna pahalı dedi. Makarna evet biraz pahalıymış, yalan söylemeyeyim, tamam bunu biraz daha düşürdük, sıkıntı yok. Ben ucuz olduğu halde pahalı dedi sandım ama harbiden de pahalıymış, onu unutmuşum sanırsam. Şimdi toptancıya giriyorum ve yeni gelen her şeyden birer tane satın alıyorum, tamam mı? Ondan sonra bende mesela eksik olan ne var? Mısır gevreği mesela eksikmiş. Ekmek mesela eksikmiş. Un da yok abi maşallah. Makarnamız da az. Şeker de söyleyelim. Kahvemiz de yokmuş. Ve tam da sanırsam bu kadar toplamda 255 dolarlık malzeme satın aldık. Ve aha da hepsi geldi. Allah düştüler yola mola saçıldı hepsi, dur. Allah.
Düşmeyin. Şimdi bunları bir kaba olarak direkt koyacağım. Sonra düzeni yapacağım. Akşam olduğu zaman zaten boş olacağı için her yerler daha kolay olur bizim için. Ama galiba yetmeyecek yerimiz, bir şey değil mi? Harbiden yer yetmeyebilir abi. Bakayım. Kaç tane daha boş yer var? Ucuzuna yetecek ya da bilmiyorum. Hadi bakalım. Abim bu ne? Bu ne ya kardeşim? Allah Allah, yetişemiyorum ki. Zaten daha fiyatları bile veremedim yeni aldığım şeylerin. Daha bitmedi abi. Şuna bak. Daha bu ne be? Bu niye bu kadar küçük bir şey? Tuz mu bu abi? Ana ne kadar tatlıymış be. Minnacık minnacık. <laughs> Tamam güzel, bu da bitti. Son bir şey kaldı. Bu da neymiş? Spagettiymiş, tamamdır. Ve son yerimizde harcamış olduk abi böylece. Vay arkadaş. Ucuzuna yetti valla. Şu an hızlıca fiyat vermem lazım. Mesela buna hızlıca 6 dolar verin. Abi lan kaç tane aldın ya? Ya fiyat ucuz diye vallahi hepsini aldı ya. Ben böyle bir şey görmedim ya. Ya baba kaşar kaşar alıyor baba. Görüyorsunuz mu? Tamamdır, yaptım abi. Birazcık kazıklanacağız ama o ne be? Allah'ım ya, fiyat vermedik diye sırf var ya hepsini satın almış ya. Ben böyle bir şey görmedim abi ya. Bu kadar fırsatçı olmayın be. Ayıp be. <laughs> Tamam, bundan sonra öğrendik. Eğer bir düzenleme yapacaksak direkt olarak gece yapacağız tamamen. Allah için evinize gidin, ben burayı düzenleyeyim ya. Vallahi var ya neymişsiniz. Burada bir şey fark ettim. Bazı şeyler gelmemiş abi aldığım benim. Niye? Kahve mahve almıştım, yok mesela onlar. Ya 68 dolar Allah'ım ya Rabbim, yemin matematikten. Ah, tamam verdim sonunda para üstünü. <laughs> Buradaki çöpleri temizlememiz gerekecek gibi geliyor bana ama hadi bakalım abi. <laughs> Son bir müşterimiz kaldı. Bu müşterinin de işini halledelim. Ondan sonra dükkanı tamamen değiştireceğim. Rafları düzenleyeceğim ve yeni raflar da satın almayı planlıyorum. Ve tamamdır, artık rahatız. 1000 dolar paramız var. 6 leveliz. Şimdi hemen bir bakalım abi. Mobilyalara baktığımız zaman bir tane raf alalım, tamam mı ilk önce? Bir tane raf kesinlikle lazım. Ondan sonra eksik olan ürünlere bakmamız lazım ama onu en son yaparız bence. Şu an yapmayalım onu. Sonra kiralarımızı ödeyelim abi. Bunlar da aradan çıksa hazır paramız varken sonra sıkıntıya girmeyelim. Sonra buradan alanımızı genişleteceğiz. Yani dükkanımız artık daha büyük olacak. 350 dolar da buna veriyorum ve ne oldu abi? He, arkası açıldı. Okey, tamamdır. İşe alımı yapabiliyormuşuz maalesef ama 10 level olmamız lazım. Bunun için daha zamanımız var yani. Ve tamamdır ya, bu kadar. Şimdi abi bunları sadece düzenlemek kaldı. Hadi bakalım, bu birazcık uzun sürecek benim için ama yapacak bir şey yok. Hemen şu gereken eşyaları alalım diyeceğim ama arkadaş şimdi gece olduğu için alamıyorum. Vallahi bağıracağım ya. Dur abi, tamam, yapacak bir şey yok. Dükkanı kapalı bırakacağız. Vallahi çok gıcık bir durum ya. Tamam, sonunda aldık abi. Şimdi gel bakayım. Şimdi ışıklar aldım buraya birkaç tane. Çünkü burası çok karanlık oldu. Ve yeni rafımızı da hemen buraya koyalım. Şimdi rafları nereye koysam ya? Rafları mı yakın koysam, buzdolabını yakın mı koysam? Bence raflar bana uzak olsun. Buzdolabı bana yakın olsun. Bence böyle daha iyi olur. Hatta bir tane daha raf satın alacağım ya. İyice rafları dolduralım. Çünkü zaten çok fazla yere ihtiyacımız oluyor. Hem böylece burası biraz daha düzenli sığmadı. Çok gıcık oldum, sığmadı buraya. Ben buraya sığar diye almıştım ama sığmadı. Sanırsam artık bu çöplerden kurtulma vakti geldi. Çünkü yer değiştirme yapamıyorum burada bunların olduğu için. <laughs> Hepsini atacağız abi yavaş yavaş, yapacak bir şey yok. Arkadaş ne kadar çok yaptıysam ya da sokağa mı atsam ya? Yani birazcık kilitleyeceğiz sokağa, yapacak bir şey yok. Şimdi amacım şu abi. Kasayı direkt kapının önüne koyacağım. Böylece direkt hızlıca çıkabilecekler. Bu satın alma ekranını da direkt arkama koyacağım ki hiç zaman kaybetmeme gerek kalmasın. Direkt bir şey alacağım zaman buradan alabileyim. Ve tamamdır. 7 düzenimizi bu şekilde yaptım. Burayı tamamen boş bıraktım. Çünkü aldığım eşyalar eğer fazlalık olarak kalırsa buraya atacağım hepsini.
Ve görüyorum artık çok fazla boş yerimiz de kaldığı için güzel oldu abi, tamamdır. Şimdi eksik eşyaların hepsini bir sipariş edeyim ve artık çalışmaya başlayabiliriz. Ve tamamdır, artık hazırız. Tekrardan dükkanımızı açabiliriz. Şimdi şöyle baktığım zaman bir sonraki yeni eşyalar 9. levelde açacak ve biz şu an 7. levelde olmaya yakınız. Ve şu an mesela tekrardan dükkanımızı genişletebiliyoruz ama genişletmeye gerçekten çok gerek yok. Ben sadece denemek için yapmıştım bunu. Bizim asıl olarak en önemli olan şey şu an kasiyere ihtiyacımız var. Bakalım en iyisi o zaman hızlıca bir çalışmaya devam edelim ve birazcık para kasalım. Bu videonun sonuna kadar amacım buradaki bütün rafları eşyalarla doldurmak olacak. Maşallah şunlara bak be. <laughs> Güzel güzel, 52 dolar da buradan kazandık. Bugün açık olmak ise bayağı iyi para kazandık. Şu an gibi 620 paramız var. Ve birazdan bütün parayı malzemelere harcayacağız ve buraları dolduracağız. Hatta belki yapabilirsem bir tane daha dolap almak istiyorum. Çünkü bu dolap maalesef artık yetmemeye başladı. Ve tamamdır. Sanırsam bu da son müşteriydi. Ve hemen şöyle bir günün özetine baktığımız zaman görüyoruz sadece artık iki tane pahalı bulunan ürünümüz var. Yani bu ne demek oluyor? Artık her şeyi çok rahat bir şekilde satabiliyoruz ve 652 fazladan para kazanmışız. Güzel. Şimdi yine farklı şeylerin fiyatları değişti ama ben hızlıca bir alışveriş yapmak istiyorum. Bazı şeyler zaten gördüğünüz gibi komple bitti. Onlardan iki kez söyleyeceğim. Olan şeylerden de birer tane daha fazladan söyleyeceğim. Hatta ilk önce şöyle yapalım abi. Her şeyden birer tane alalım, tamam mı? Bak her şeyi seçiyorum şu an. Ne var ne yok hepsini seçtim. Bakalım ne kadar tutacak. En sonunda ekleme yapacağım bunlara. Ve aa max varmış. Ana dur. Aynı anda en fazla 10 tane ürün seçebiliyormuşuz abi. Tamam. Bunu bilmiyordum. İlk önce şu yumurtaya kadar olanları alacağım, tamam mı? Ondan sonra da yumurtadan sonrakileri hemen şöyle bir daha alayım. Tamam güzel. Hala paramız var. 172 paramız kaldı. Ve tamamdır. Bütün parayı bitirdik. Bakalım şöyle aldıklarımıza. Abi bu ne? Bakalım bunları yerleştirmek ne kadar uzun sürecek. Hadi bakalım abi. Bir sürü şey aldık gördüğünüz gibi. Umarım çöplerle karışmazlar. Çünkü burası maalesef birazcık <laughs> dağıldı haberler. Ve son kolyemizde koyduğumuz zaman gerçekten marketimiz artık dolu dolu oldu. Hatta bak tam dolu olsun diye şöyle yapayım. Yarıya böldüm abi bunu da. Hadi bakayım. Ve evet son halimiz gördüğünüz bu şekilde artık bütün raflar doldu. Harbiden bayağı tatlı gözüküyor. Ben bunu bayağı bir sevdim. O zaman isterseniz bu videoyu burada bitirelim. Umarım video beğenmiştir. Eğer bu serinin devamı istiyorsanız lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın ki sevip sevmediğinizi anlamışım. Ve başka videolardan anında haber olmak istiyorsanız da bildirim açabilirsiniz. O zaman kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın.